Ah ah ah. Ben de çok çektim bu şişkinlikten hamileliğimde. Sen şimdi bir de Mehdi'ye stres oldun tabii. Merak etme şimdi hemen geçirir bu badem yağı.
Eline sağlık. Beni o Zeynep'in patronu gerdi asıl. Hayır biz onu anlıyoruz, o bizi anlamıyor ki. Mehdi'yi canavar bellemiş. Olaya sadece tek tarafından bakıyor.
Cemile, Mehdi'nin yerini tespit etmişler. Gözümüz aydın.
Ah, ah çok şükür ya Rabbim.
Çok şükür.
Çok şükür. Erzurum'a gidiyormuş. Emniyetten aradılar, hemen gelin dediler.
E ne yapıyormuş ki Erzurum? Anneme mi gidiyormuş?
Vallahi bilmiyorum.
Zeynep, Zeynep yanında mıymış peki?
Başka bir şey söylemediler. Hemen gelin dediler. Hadi Cemile oyalanma hadi.
Tamam. E şey Benal, sen yapabilecek misin tek başına?
Yaparım.
Ben gelmesem mi acaba Nuh?
Yani
Yaparım, yaparım. Hadi siz gidin.
Ben...
Güzel haberlerinizi bekliyoruz biz.
Tamam. Hadi telefonumuz yanımızda, tamam, bir şey olursa.
Tamam, tamam. Ah.
Zeynep! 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 Zeynep!
Hayırdır inşallah.
Kurban oldum.
Ay, Sultan abla, Sultan abla bebek geliyor. Ay, ay yardım edin. Ya yardım. Ah, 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 suyum geldi. Bebek geliyor. Bebek geliyor. Ah, çabuk. Ah, dur, dur.
Gel. Gel. Yavaş, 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 sakin ol ya.
Olmaz. Burası olmaz, sert bir yere yatıralım. Şuraya, şuraya.
Tamam tamam.
Şunu tut, şunu çabuk. Çabuk tut, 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 tut.
Nermin Hanımcığım, havlu su getirin, bir şeyler getirin.
Yahu delirdiniz mi siz? Hangi devirde yaşıyoruz? Ambulansı çağıralım.
Ya Nermin Hanımcığım ya bebek ambulansı beklemiyor. Korkmayın, sizin yaşınız kadar bebek doğurturdum ben.
Dur kızım dur. Sultan tut. Tut hadi. Allah'ım yarabbim ya.
Ha, gel, gel.
Bebeğime bir şey olmayacak.
Olmaz.
Olmayacak. Tut Sultan.
Gel, gel. Tamam, tamam.
Yavaşla. Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Tamam mı?
Ay çok, çok tatlı. Çok güzel ya. Çok güzel.
Tamam, tamam kız. Müjgan'ım hoş geldin hayatıma bir tane. Hoş geldin annem ömrüme, hoş geldin. Canım kızım. Ah.
Çok güzel.
Ay
Çok güzel.
Benal, doğdu mu?
Çok sevindim sağ salim dönmene.
Ay çok, çok güzel.
Sayende doğdu. Sana bir hayat borcumuz var. Ne olur beni affet Zeynep.
Yok yapma öyle söyleme, olur mu öyle şey?
Çok güzel değil mi?
Evet.
Müjgan'ım. Annem.
Sen ne kadar güzelsin. Hoş geldin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.